Kendilerine hoş geldin diyorum. Bu güzel programa hepiniz hoş geldiniz. Tabii Maraş'ın bende ayrı bir anısı var. Çorum'dan İstanbul'a, üniversiteye, Avrupa yakasına üniversiteyi kazanmamız dolayısıyla ilk defa adım atmıştık. İstanbul'da ilk hafta, ilk defa bir Maraşlıyla tanıdım. Daha doğrusu bir abimiz göndermişti. Erdem abiyi orada tanıdık ve Erdem abi bizim dönemin ocak başkanıdır. Büyüğümüzdür, iyi dosttur, iyi kadirşinas bir insandır ve ben kendilerine tekrar hoş geldin diyor. Geldiği için teşekkür ediyorum. Tabii Maraş'ı ne anlatsak az. Kahramanlık yönünü mü desek, o kurtuluş mücadelesindeki, milli mücadeledeki yerini mi desek, tarihteki yerini mi desek, her şey az. Önemli siyasi kişilikler, önemli şairler, yazarlar, sanatçının çıktığı yer. Sanayisinin, tarihinin, her şeyin olduğu bir yer Maraş. Tabii Maraş biz hep haritadan görüyorduk ama devlet bizi o bölgeye tayin ettiği zaman Adıyaman'a, Maraş'ı yakinen yaşadık. Tabii bu dönem bir deprem yaşadı. Ben ebediyete intikal eden, depremde vefat eden tüm Maraşlara Yüce Mevla'dan rahmet diliyorum. Her biri Yüce Mevlam ayrı ayrı razı olsun diyorum. Tabii zor bir süreçten geçti. Bu süreç daha devam ediyor. Ama devletimiz kısa sürede inşallah Maraş'taki o deprem bölgesindeki tüm eksiklikleri giderecek. İlk etapta evler, sonraki süreçte de iş yerleri ve diğer eksiklikler de giderilecek. İnşallah bunu da hep birlikte yeniden o Maraş'ın canlılığını hep birlikte göreceğiz. Tabii Maraş'ın o tarihi dokusu, ürünleri anlatmakla bitmiyor. Maraş anlatmak değil, Maraş'ı görmek gerekiyor. Maraş'ı yaşamak gerekiyor. Ben tüm misafirlere Maraş'ı görmemişlerse kalesinde bir çay içmelerini, bir dondurma yemelerini çok istiyorum. Çünkü ayrı bir tat, ayrı bir haz. Ve ben tekrar bu ortamı hazırlayan değerli belediye başkanıma, ekiplerine, dernek başkanlarımızın böyle organizasyonları üstleniyorlar. İnsanları bir araya getiriyorlar, esnaflarımızı bir araya getiriyorlar. Esnaflarımızla yöresel ürünleri insanlarımızla buluşturuyorlar. Ben derneklerimize gönülden teşekkür ediyorum. Katılımınızdan dolayı sizlere gönülden teşekkür ediyorum. Hepinize saygılar sunuyorum.